Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kışlık hazırlıklarımıza tam gaz devam ediyoruz. Sırada menemen sos var. Ben malzemelerimi hazırladım menemenimiz için. Buyurun tarifimize geçelim. Evet, ilk etapta arkadaşlar domateslerimizi temiz bir şekilde yıkıyoruz. Yıkadığımız domatesleri böyle çizik atıyoruz ve kaynamış suyun içerisine atıyorum. Domateslerimizi soyacağız. Kaynamış suyun içerisinde böyle 3-4 dakika bekletmemiz yeterli olacaktır. Çok fazla kaynatmayacağız. Şimdi bütün domateslerimi bu suyun içerisine atıyorum. 3-4 dakika sonra çıkartıp daha sonra da domateslerimin hepsini soyacağım. Bütün domateslerimi kaynamış suyun içerisine attım. İlk attıklarım dipten alıyorum arkadaşlar böyle. Hemen soğuk suyun içerisine atıyorum. Şimdi size bir tane soymasını göstereceğim. Diğerlerinin ben hepsini soyup bu leğenin içerisine alacağım. Bakın böyle soğuk suyun içerisine attığımızda, böyle tuttuğumuzda çok rahat bir şekilde domatesimiz soyuluyor. Şimdi ben video uzun olmasın diye diğerlerini göstermeyeceğim. Bu şekilde çok rahat bir şekilde soyabilirsiniz domateslerinizi. Bütün domateslerimi soydum. Şimdi ise doğrama işlemini yapıyoruz. Domatesimizi böyle ortadan ikiye kesiyoruz. Şu baş kısımlarını alıyoruz. Burası çok kötü oluyor. O yüzden bu baş kısımlarını alıp ve küçük küçük doğruyorum. Arkadaşlar isterseniz bunu robottan da böyle iri olacak şekilde robotunuz büyükse çekebilirsiniz. Şimdi bütün domateslerimi doğrayacağım ve daha sonra da buradaki tenceremin içerisine alacağım. Böyle küçük küçük doğruyoruz. Çok iri iri doğramıyorum. Bütün domateslerimi doğradım ve tenceremin içerisine aldım. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını orta ateşe getireceğim ve domateslerimi güzelce pişireceğim. Şimdi kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Tabi ara ara karıştıracağım. Ve şimdi ben biberlerimi doğramaya geçiyorum. Domates sosum pişerken şimdi de biberlerimizi doğruyoruz dediğim gibi. Burada 2 kilo kıl biberim var arkadaşlar. Onu temiz bir şekilde yıkadım. Daha sonra da şu baş kısımlarını temizledim. Ve şimdi böyle alıyorum bu şekilde. Şöyle küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Böyle bakın böyle yeterli oluyor. Bu şekilde doğramanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar domatesimin kilosunu söylemiş miydim bilmiyorum ama domatesim 8 kilogramdı. Biberim de 2 kilogram. Şimdi bu şekilde biberlerimin hepsini doğruyorum. Bütün biberlerimi bu şekilde doğradım küçük küçük. Şimdi ise tavamın içerisine böyle klasik su bardaklarıyla 2 su bardağı sıvı yağ koydum ve ocağımın altını da açtım. Arkadaşlar burada da domates sosum çok güzel bir şekilde pişiyor. Bakın kaynıyor. Daha çok var pişmesine. Böyle ara ara tabii karıştırmayı ihmal etmiyoruz.
Ve tekrar kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Şimdi doğramış olduğum biberlerimi de bu yağımın içerisine alacağım ve hafif böyle pembeleşene kadar kavuracağım. Tavam biraz küçük geldi ama şimdi o çekecek canını kızardıkça böyle bunu da ara ara karıştıracağım ve kavuracağım biberlerimi. Evet, domatesim 1 saat 15 dakikadır böyle pişiyor. Tabii ben böyle ara ara karıştırdım. Burada da biberimi güzelce kavurdum. Kenarda duruyor. Şimdi arkadaşlar bu domatesimi isteğinize göre diyorum. Ben şimdi böyle 1-2 blenderdan geçireceğim. Böyle çok fazla su gibi etmeyeceğim. Böyle biraz blenderdan geçireceğim. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız da çok güzel olur. Evet, çok az blenderdan geçirdim. Bakın böyle yine de bütün bütün bazıları böyle görünüyor. Çok fazla püre haline getirmiyoruz kesinlikle. Çok güzel bir kıvam oldu arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem bir domates menemen sosu oluyor. Şimdi burada kavurmuş olduğum biberlerimi tenceremin içerisine alacağım. Şöyle tutayım. Tavam sıcak, elim yanmasın. Arkadaşlar ben acı biber katmadım. Eğer acı seviyorsanız böyle 5-6 adet acı biber de içerisine katabilirsiniz. Kırmızı biber de seviyorsanız ondan da böyle 4-5 adet küçük küçük doğrayıp bu biberle birlikte kavurabilirsiniz. Ben içerisinde kırmızı biber sevmiyorum. Acı biber de çocuklarım acı sevmediği için katmadım. Ama seveniniz varsa içerisine katabilirsiniz. Şimdi bu biberlerin hepsini dökeceğim içerisine ve güzelce karıştıracağım. Daha sonra da böyle birkaç taşımda biberleri döktükten sonra kaynatacağım. Şöyle dökeyim hepsini. Yağ ile birlikte döktüm. Kesinlikle bir şey olmuyor. Bu şekilde çok da lezzetli oluyor. Şöyle bir karıştırayım. Oo, muhteşem görünüyor arkadaşlar. Şöyle birkaç taşım daha kaynatacağım. Bu arada biberini daha az seviyorsanız daha az da katabilirsiniz. Yani bu ölçü çok güzel geliyor. 8 kilogram domatese 2 kilogram kıl biber ölçüsü tam geliyor. Ama siz daha az seviyorsanız daha az da katabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi kaynamaya bırakıyorum tekrardan. Şimdi bu aşamada tuzunu da ilave ediyorum. Tuzunu çok fazla atmayacağım. Böyle bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu katacağım. Bu kadar yeterli. Şimdi tekrar bir karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum.
Evet, melemenim pişti. Çok muhteşem oldu. Şu anda kavanozlara doldurma işlemini göstereceğim. Ve kıvamı da muhteşem. Şimdi tahta kaşığımı kenara alıyorum. Elimize bir kepçe veya bir cezve alıyoruz. Böyle kaynamış olduğu şekilde bir yandan kaynıyor, bir yandan da kavanozumuzu böyle bir bezle tutuyoruz ki elimiz yanmasın. Böyle karıştırarak melemenimizi sıcak sıcak kavanozlara dolduruyoruz. Evet, şimdi ise kapağını hızlıca böyle kapatıyorum. İyice kapandığından emin oluyoruz. Ve bu şekilde tezgahımızın üzerine bir tane sofra bezi temiz seriyoruz ve böyle ters çeviriyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kapaklarınızı sıfır kapak kullanın mutlaka. Ve kullanmadan önce de böyle sıcak suda, kaynamış suda bir iki taşım kaynatın, temiz kurulayın, ondan sonra kapatın. O şekilde kullanın. Kesinlikle bozulma falan olmaz. Ve şimdi ben bütün melemenlerimi böyle karıştırarak kavanozlarıma dolduracağım. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bizlere de Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin diyorum. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.